Evet, Emrullah Erdinç son zamanların en çok konuşulan gazetecilerinden. Hoş geldin yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Emrullah, son zamanlarda tabii özellikle güzellik sektöründe yaşanan olaylarda ve gündemi meşgul eden konulardan dolayı halk seni biraz daha fazla tanımaya başladı. Aslında bu son zamanlarda bu kadar gözüküyor olman, sen çok eski bir gazetecisin ama son zamanlarda bu kadar insanların seni görmek istemesi neden oldu? Nasıl başladı aslında?
Ya şöyle, bence hani konu çok popüler. Bir kere onu söyleyelim. Sonuçta şu an her mahallede, her sokakta birkaç tane güzellik merkezi var. Yani kadınların da vazgeçilmez olan bir yeri. Doğal olarak erkeklerin de hani son dönemlerde gittiği, gitmese bile hani eşlerinin, kız arkadaşlarının hani gittiği, aldığı bir sektörden bahsediyoruz. Şimdi böyle bir sektör olunca hani hayatın içinde bir sektörden ve o sektörün içinde olanları özellikle hani kriminal boyutu devreye girince doğal olarak insanların ilgisini böyle çekti.
Sosyal medyada da sanki çok etkili oldu değil mi? Sosyal medyada çok dikkat çekmeleri de.
Kesinlikle. Çünkü zaten hani güzellik merkezine son dönemlerde girmiş olan kişiler, dahil olan kişiler birdenbire hani o şaşalı hayatlarını göstermeye başlıyorlar. Şimdi burada sadece Dilan Polat örneğinden bahsetmiyoruz. Dilan Polat gibi baktığımız zaman birçok kendisini hani sonrasında sosyal medya fenomeni olarak gösteren ve güzellik merkezi açmış olan kişilerin hepsinin paylaşımlarına baktığımızda zaten insanların dikkatini çekiyor. Bu hani bu paraların herkes kaynağını merak ediyor. Yani bir güzellik merkezinden bu kadar para kazanılabilir mi? Ki geçen gün mesela birinin demeci vardı. Yani yine sosyal medya demeci vardı. İşte haftada 5 şube açıyoruz. Şimdi haftada 5 şubeyi şu an büyük holdingler açamıyorlar.
Evet.
Yani büyük market, hani zincir marketler 5 şube açamıyor. Şimdi doğal olarak insanlar da bakıyor, bu nasıl böyle bir para? Nereden bu paranın geliyor? Bu paranın kaynağı nedir? Bir taraftan buna bakıyorlar ama bir taraftan da doğal olarak hani kadınlarda, bunu erkekler de artık gidiyor. Erkekler de hani bakımlarını yaptırmak, güzelleşmek için oraya giriyorlar. Hani girdikleri yerde hani hayatın içinde olan bir yer olduğu için hani oradaki kriminal olaylar herkesin dikkatini çekiyor.
Tabii
Bu alanda da hani benim de kriminal olaylar uzmanlık alanım olduğu için de ben doğal olarak hani bir tık daha hani popüler olmuş olarak görünüyorum.
şimdi onu diyecektim.
Ama bu nedir? Tamamen aslında bu sektörün, bu olayın insanlar tarafından ilgi çekiyor olmasından kaynaklı.
Tabii şimdi sosyal medya paylaşımları da çoğu insana ilgisini çektiği gibi nefretini de kazandı aslında.
Tabii, tabii.
Evet. Hani şu anda insanlara baktığımızda geçim zorlukları içerisinde yaşarlarken çok göze batmaları da aslında bir nevi. Şu anda olan tartışma da aslında öyle bakıyoruz. Bir kısım diyor ki aa yazık, bir kısım diyor ki işte hak ettiler, beter olsunlar.
Hı hı.
İşte aslında o tartışmaların içine girmek dediğiniz gibi aslında biraz şey PR. Bu güzellik merkezleri için PR olarak zengin görünme şeyi olabiliyor.
PR hani bu anlamda da hani baktığımız zaman mesela Dilan Polat, hani ben de bu soruşturmayla birlikte hani bu olaylara el atınca Dilan Polat'ı tanıdım, ettim, takip etmeye başladım. Takipten bahsettim. Soruşturmasal anlamda takip etmeye başladım. İşte videolarını gördüğümde hani işte sevenlerine kalp gönderen, sevmeyenlerine böyle hani daha böyle hakaret içerikli paylaşımlar yapan bir yani kendi sektörünün sosyal medya anlamında ilgi çeken bir kadın figürü var. Şimdi o kadar hani birçok bir fenomen olarak aynı sektörde olan kişiler de doğal olarak onun böyle takibini yapıyorlar. Şimdi beni şaşırtan noktası işte hani 7 milyon takipçisi olduğunu söylüyor. Sosyal medya fenomeni. Kesinlikle öyle. Çok böyle hani sevilen hani birisi. Ama hani bana gelen mesajlar ya da işte kamuoyundaki ya da işte sosyal medyadaki mesajlara baktığımda da genelinde bir nefret olgusu var. Bu nefret olgusunun nedeni de işte aynı şekilde bunlardan bahsediyoruz. Hani o şaşalı hayatını görgüsüzce paylaşması, parayı buluyor ama parayla birlikte paranın getirmiş olduğu kültürün gelmemiş olması, eşitlenememesi, hani kültürsüzce davranışları toplumda, bununla birlikte de birçok insanın o paylaşımları nefretini kazandığını görüyoruz. Büyük olasılıkla da biz bundan sonrasında bu tarz güzellik merkezini işleten kişiler ya da sonradan hani parayı bulan kişiler de artık böyle görgüsüz paylaşımların azalacağını düşünüyorum. Böyle olmayacağını düşünüyorum.
Emsal olacak.
Kesinlikle bir emsal.
Yani bizim aslında konuştuğumuz hani Dilan Polat değil, o Dilan Polat üzerinden aslında bunu yapan herkese bir örnek.
Herkese ders olacak. Herkese. Aynen öyle. Dilan Polat ve benzerleri için biz bunların hepsini konuşuyoruz.
Evet. Ya şu anda zaten herkesin amacı da aslında o değil mi? Ne kadar zengin görürüm sosyal medyada,
Evet.
Tabii ki.
ne kadar herkes mutsuz aslında ama sosyal medyada herkes çok mutlu görünüyor.
Herkes zengin, herkes mutlu, hiç derdi olan kimse.
Tabii ki yani şimdi evet yani şimdi böyle bakıyorsunuz ki yani mükemmel bir aşk var ortada.
Evet.
Mükemmel bir evlilikten bahsediyorsunuz. İşte sürekli böyle hediyelere boğulması, hani bir peri masalı yaratılıyor. Yani sosyal medyada bir peri masalı yaratılıyor. Ama içine girdiğiniz zaman o peri masalının aslında öyle olmadığını görüyorlar. Yani orada yıkılan bir peri masalı hikayesi var. Onu söyleyebiliriz. Ama bununla birlikte diyoruz yani birçok kişi Dilan Polat'ı da örnek alıyordu. Çünkü doğal olarak başka kendisini sosyal medya fenomeni olarak tanıtan kişileri de ben araştırdığımda şimdi bakıyorsunuz mesela mal varlıklarına ya da çok böyle paralar kazandığını söyleyen kişilere doğrusu mal varlığı yok. Ya da oturdukları yerlere bakıyorsunuz. Yani hiç böyle sosyal medyada gösterdikleri gibi bir hayatlarının olmadığını görüyoruz.
Peki tabii bununla beraber de güzellik sektöründe şu an aslında toplumda farklı bir algı yaratıldı. Hani güzellik merkezi sahipleri çok rahatsız bu durumdan. Sanki güzellik işi yapanlar, bu sektörde olanlar illegal yolla gibi bir algı var şu an toplumda ve kendi işletmelerinde çalışanlar bundan çok rahatsız. Bu nasıl düzelir? Bu nasıl bu algı değişir? Güzellik sektöründeki bu güven algısı özellikle.
Şimdi bu biraz bir zaman alacaktır. Hani bir laf vardır yani toplumda, hani at izi, it izine karıştı diye. Burada biz bunu görüyoruz. Yani şunun için görüyoruz ders. Yani kendisini fenomen olarak tanıtan ve şaşalı hayatlar yaşayan birçok güzellik merkezi hakkında şu an hani savcılığa yüzlerce şikayetler geliyor.
Yani operasyonlar devam edecek gibi görünüyor, öyle mi?
Yani inanılmayacak derecede şikayetler geliyor. Ya bunların
Bunların hepsi araştırılacak mı peki?
Tabii tabii.
Araştırılabilecek mi?
tabii ki ama şimdi bu işte aynen öyle.
Şikayetlerin hepsi araştıracak tabii.
Bu şikayetlerin bir kısmı hani biraz hani şeyden artık kaynaklanıyor. Hani sadece kara para olarak bahsetmiyoruz. İşte bana şöyle işlem yaptılar, kötü işlem yaptılar, şöyledir, işte bunlar zaten çok para harcıyorlar, şöyledir. Şimdi o kadar böyle şikayetler var ki güzellik merkeziyle alakalı. Eğer ki bu şikayetler böyle giderse, sektör de kendisine bir yenileme yapamazsa bu anlamda bir hani yol haritasını çıkartması gerekecektir. O zaman hani baktığımız zaman bütün güzellik merkezleri çok ciddi bir şekilde zan altında kalacaktır ve incelemeye tabi tutulacaktır. Ve bu çerçevede de yine gelen müşterilerin sürekli şikayetleri, avukat beyin de hani az önce söyledi, bütün hep zaten savcılık tarafından çok titizlikle inceleniyor ve hepsinde ilgili davalar açılıyor. Şimdi bu kadar çok sık dava yaşanırsa önümüzdeki günlerde biz belki de bazı güzellik merkezlerinin kapandığını da görebiliriz. Yani ayakta kalmakta zorlanabilir. Ha, burada ne olması gerekiyordur dersek, şimdi sistemde güzellik merkezleri açısından söylüyorum, çok ciddi hatalar var. Yani bu hatalarla birlikte nedir? İşte biz bunu yine Dilan Polat ve benzeri yerlerde görüyoruz. Baktığınız zaman bir tıbbi eğitimleri yok. Yani güzellik merkezi dediğiniz yerde açılması için ki burada da zaten bir doktorun diploması kullanılıyor. Sonuçta bir plastik cerrah olması gerekiyor. İğneli işlem yapılabilmesi için, yani deri altına iğneli işlem yapılabilmesi için mutlaka bir doktor tarafından yapılması gerekiyor.
Hiçbirimizin alanı değil ama hepimiz çalıştık bunlara maalesef.
Evet <laughs> ama hiçbirinde böyle bir şey yok.
<laughs>
Yani hiç kimse mevzuata uymuyor. Mevzuata uymadığı için de ileride birçoğu için ve çok ciddi sıkıntılar yaşayacaklar.
Birçoğu değil yani uymayanlar var.
O yüzden de mevzuata hani Sağlık Bakanlığı da bu anlamda denetimlerini mutlaka yapıyordur. İlçe Sağlık Müdürlükleri de mutlaka denetimlerini yapacaktır. Daha bir sıkı denetim gelecektir diye düşünüyorum ben de.
Aynen, sıkılaşacak ben de tahmin ediyorum. Ya zaten Yargıtay'ın da bu konuda kararları başladı.
Evet.
Mesela lazer epilasyon yaparken yanınca şu kadar tazminat, şöyle olması, böyle olması gerekiyor.
Evet.
Yani yeni bir sektör ama çok faal bir sektör olduğu için ben de onların içerisinde olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Aslında bir de kendini zengin göstermekle ilgili kısma gelince de benim bir tane müvekkilim vardı. Çok lüks araç kiralıyor işte böyle ciddi bir günlük kirası 10.000 euro, 5.000 euro olan falan. Kimler kiralıyor bunları diyorum. Hani bir insan niye bu arabayı? Dolandırıcılar kiralıyor aslında baktığımızda.
Doğru.
Kendilerini zengin gösteriyorlar.
Doğru.
Tabii bunu kimseye kastederek söylemiyoruz ama kendilerini zengin gösterip etrafı etkileyerek bunu daha büyük para kazanacak bir alan haline getirmişlerdi.
Kesinlikle. Şimdi ben de takip ettiğim birçok dosyaya baktığımda çok güzel bir noktaya değindiniz. Şimdi bakıyorsunuz ki o toplantı, yani birini dolandıracaksalar ya da böyle bir sistem kuracaksalar gösterişli arabayla gidiyorlar. Yani böyle baktığınız zaman işte altında yani çok böyle pahalı, şoförlü, milyonluk <clears throat> araçlarla geliyorlar.
Şoförler, şunlar
Karşı tarafın bir gözünü boyuyorlar. Karşı tarafta sonuçta böyle bir arabayla gelince hani o kişinin zaten paraya ihtiyacı yok imajı ile birlikte bir güven oluşuyor.
Güven oluşturuyorsun. Evet.
Sonrasında da her istedikleri parayı aktarıyorlar. Ama kısa bir süre sonra bir bakmışız ki ortadan kaybolmuşlar, mağduriyetler söz konusu.
ortadan kayboluyorlar. Çok güzel ofisleri oluyor. Gidiyorsun, 3 kişi karşılıyor. Görüşmek için o sekreteri özel kaleme bakıyorsun, şu bu. Ama üzerine bakıyorsun 5 kuruş para yok.
Evet.
Boş.
Evi yok.
Tabii.
Evi kira. Öbür şey bu. Bir anda
Tamamen dolandırmak üzerine kurulmuş bir sistem olduğunu görüyoruz.
Allah bunlardan uzak tutsun diyelim. Ne diyelim o zaman?
Amin. Amin.
Peki Emrullah, tabii sen aslında yıllardır sektörde bilinen bir gazetecisin ama son zamanlarda YouTube kanalı açtın. Önceden hiçbir şekilde sen sosyal medyada yoktun. Yani ben senin arkadaşın olarak zaten bunu biliyordum. Çok yeni girdin sosyal medyaya, YouTube kanalına ve inanılmaz bir takipçin arttı. Ve herkes şu an seni takip ediyor. Peki sence insanlar ne oldu da senin bu kadar söylemlerine bu kadar inanıyorlar? Yani çünkü aslında orada sen herhangi birini de yargılamıyorsun. Tamamen olayları anlatıyorsun benim gözlediğim. Ne iyi manada ne kötü manada. Sadece olayların detaylarını anlatıyorsun. Sence neden izleyici senin gibi birine bir ihtiyaç mı duydu? Bir güven duyacağı bir söz.
Ben de bir iki bir çektim. Niye sosyal medyada yoktunuz bugüne kadar? Habercilikle ilgili bir şey mi? <laughs> Bir de bir anda da 70 bine çıktı herhalde değil mi aboneden?
Doğru.
Çok ciddi bir rakam bu.
Evet, çok.
Bunları da ekleyerek cevap verirseniz.
Şimdi şöyle, daha öncesinde hani televizyon dünyasında olduğum için hani çok fazla sosyal medyayı kullanan hani birisi değilim ya da hayatımı sosyal medyada paylaşma taraftarı değildim.
Ulaşılmamak adına belki.
Ne zaman ki işte yakın zamanda YouTube'u kanalını açınca artık hani sosyal medyada yavaş yavaş hani olmam gerekti ve geç bir şekilde girdim. Şimdi bu sorunuzun cevabı hani ilgi dersen çıktığım televizyon yayınlarında, kanallarda aslında ne olacağını söylüyordum. Hani en son şöyle özetleyeyim ki izleyicilerim çok iyi anlayacaklardır. İşte Anadolu Cumhuriyet Başsavcılığında hani gitmiştim. Hani oradan Dilan Polat'ların soruşturması hani tutuklandıkları gün adliyeden çıkarken yakınları böyle geldi. Çok güzel beni sohbet ettik yakınlarıyla. Hani hiçbir şekilde bir gerilim olmadan bir sohbet ettik. Buradan da onlara teşekkür ediyorum yani. Orada hani şunu söylediler. Siz ne derseniz çıktı. Şimdi yakınları diyelim.
Dilan Polat'ın ailesi.
Hani orada hani onun için
Onu
Engin Polat'ın.
onu bekleyen yani Dilan Polat için değil bir tek işte orada Engin Polat'ın olabilir, Sıla Doğan olabilir.
beklemek için geldi.
Evet. Diğer gözaltına alınmış şüphelilerin olabilir.
Onlar size iyi yaklaştı sana.
Tabii tabii iyi yaklaştılar. Hiçbir gerilim falan hani olmadı. Yani sohbet ettik. Hani ne olur bundan sonrasını sordular. Ben de Anlattım hani ne olabileceğini. Orada dediler ki biz sizi izliyoruz, siz ne derseniz çıktı diye söylediler.
Bu çok önemli bir şey ama yani senin söylediklerinin çıkmasını fark etmeleri ve bunu dile getirmeleri.
Çünkü tabii ki yani tabii ki hani ben o süreçlerde çıktım yayınlarda da hani her seferinde Dilan Polat'ın da Engin Polat'ın da başına gelecekleri söylüyordum. Hani her seferinde hani böyle bize bir şey olmaz tırnak içerisinde onların tabiriyle hani bu iş daha fare doğurur diye açıklamalar yaptıklarında hayır öyle değil, çok ciddi. Bakın hani farkında değilsiniz, işte fırtına geliyor, fırtınası için kasırgaya dönecek.
Evet.
Sizin için daha kötü günler olacak. Hatta bir şey vardı, Engin Polat'ın kahveli fotoğrafı olayları böyle izliyoruz diye. Bir hafta sonra olayı böyle izlemeyecek. Bir hafta sonra olayları polisin kolu arasında, hani polis iki koluna girecek öyle izleyecek diye söylemişim.
Evet, ben hatırlıyorum o yayınını.
Bunların bütün hepsi çıkınca insanlarda da bir güven algısı oluştu. Sonuçta en önemlisi bir güven algısıdır. Çünkü piyasa, yani piyasa değil mi?
Doğru.
Yani sosyal medyada bazen çok kirli bilgiler olabiliyor. Yani insanlar hani karşı tarafları da zan altına bırakmak, kötü göstermek için bazen böyle karalama kampanyası çerçevesinde bilgiler paylaşabiliyor. Ben öyle bilgileri de bazen teyit ediyorum. Doğru mudur, değil midir diye. Eğer hani doğru değilse de bunun doğru olmadığını da aktarıyorum.
Eliyorsunuz.
O yüzden de insanlara bir güven algısı oluştu.
Bir haberci olarak tabii bir haber olduğunda, bir haber önüne geldiğinde ne oluyor da o konunun üstüne özellikle gidiyorsun mesela? Bir gazeteci olarak bunu sormak isterim.
Şöyle dosya okudukça, yani doğal olarak burada baktığım zaman işte bir soruşturma başladığında zaten savcılığın elinde bir soruşturma oluyor. Zaten avukat bey de daha iyi bilecektir. Ve aynı şekilde de emniyette de dosyalar. İşte bu dosyaları okudukça içinden işte cımbızla hani önemli yerleri çıkartıyorsun ve önemli yerleri çıkartsa bakın bu iş şöyle uzayacak, buraya gidecek, şöyle olacak, böyle olacak. Yani arkasını görebiliyorsun, zincirleme gelecek alanları görebiliyorsun. O yüzden de bir de hani vatandaşı ne kadar ilgilendiriyor. Şimdi bizim için en önemlisi yani odur. Çünkü sonuçta ben de bu iş yaparken kamuoyu adına yapıyorum. Hani kamuoyunu hiç ilgilendirmeyen hani bir durumu doğal olarak hani ekranlara getirmiyoruz ya da şu an YouTube kanalına getirmiyorum. Kamuoyunun ilgilendiren neler varsa bugün de yarın da bundan sonraki günlerde de YouTube kanalımda aktarmaya devam edeceğim.
O kahve içerek izliyoruz kısmı aslında biraz şundan oluyor tahminim. Bakıyoruz. İlk önce hesaplara bloke konuluyor, şu oluyor, bu oluyor. Ondan sonra bir gözaltı olmayınca bu insanlar bir rahatlıyorlar. Ben benzeri dosyalarda da görüyorum. Aslında tabii orada da tapem var, dinleme devam ediyor. Başka hani bir oltama atılıyor. Öyle şeyler de söz konusu oluyor. Siz de biliyorsunuz.
Ama biraz söylemiştin öyle şeyler.
Şimdi işte
Bilerek.
Ya bir rahatlatıyorlar o onları.
aslında bazı şeyleri yayında söylerken hani soruşturmanın çok detayına girmeyeceğim ama polisin çalışmaları devam ediyor diye defalarca orada söylemiştim. Şimdi polis hani bu soruşturmalarda orada hani hemen gözaltına almıyorsa zaten vardır bir bildiği diyelim. Çünkü biz hani yılların hani gazetecisi olarak zaten olayları nasıl gelişeceğini, nereye gideceğini biliyoruz. Doğru. Siz aslında tahmin ediyorsunuz. Burada hani Polat ailesi için söylüyorum. Maalesef o algıyı, yani o gelecekleri fırtınayı hissedemediler. Yani yanlış da yönlendirdiler.
Öngöremediler.
Ben en son hani buradan hani bir söylemiş oldum. En son da hani kendileriyle hani en azından hani cezaevinde hani görüşmek için de bir
Hı hı.
ön bir hani çalışmada bulundum. Fakat hani Dilan Polat'tan gelen hani cevap kesinlikle hani basın açıklama yapmayacaklarını, basına kimseyle görüşmeyeceklerini söylediler. Onun nedeni de daha önce kamuoyuna yaptıkları açıklamanın, o açıklamayı ben hep avukat yazdı demiştim. O, Dilan Hanım da doğrulamış. Hani avukatın yaptığı açıklamanın kendilerine çok ters döndüğünü, çok ters döndüğü için de yani aslında açıklama içerisinde biraz yargıya ayar verir bir şey
Neydi o açıklama? Hatırlatır mıyız?
Evet.
vardı. Biz özel bilirkişilerden hesaplarımızı incelettik. Buradan hiçbir şey yok. Bu dosyadan daha fare doğurur. Devlet mağdur oluyor. Devlet mağduru denmesi. Bizim hesaplarımızı açın. Bütün mallarımızı bize geri verin. Şirketlerimizi başına geçelim. Başına geçelim ki devlet para kazansın gibi hani böyle bir ayar veren bir şey vardı. Sen başta özür dileyen ama alt taraflara baktığın zaman metinde orada sanki yargıya ayar verir niteliğinde açıklama vardı.
Hayır. Devlete kafa tutmanın da sonucu bu oluyor tabii.
Aynen öyle. Ben de o zaman işte yayın yaptığımda yani kimse yargıya ayar veremez. Yargı ayar verirse bunun karşılığı çok ters olur.
Evet.
Peki Emrullah, şimdi öngörülerini hep olmuş olduğunu gözlemledik ve gördük. Var mı yakın zamanla görebileceğimiz bir konu ve bir öngörü var mı bize söyleyebileceğin?
Çalışmalar devam ediyor. Çalışmalar devam ediyor. Biz de hani böyle baktığımda evet şu an hem vergi dairesinin hem de MASAK birçok güzellik merkezini mercek altına almış durumda. Bunlardan tabii ki şu an isim zikretmeyeceğim. Ama benim de hani bildiğim, ettiğim ve hatta böyle baktığım zaman Dilan Polat'tan daha popüler olan benim gözümden takipçi olarak da daha öncesinde ismini bildiğim kişiler olarak da hani söylüyorum. Bazı kişiler şu an mercek altında inceleniyor. Önümüzdeki günlerde onlarla ilgili de bir çalışma görebiliriz. Bu çalışma, bu inceleme ileriki zamanlarda operasyona da dönebilir. Çünkü çok ciddi bilgiler var, çok ciddi bağlantılar var. Yani suç unsuru olarak dediğimiz özellikle kara para aklaması anlamında bazı fenomen olarak adlandırılan hani kişilerin de çok ciddi bağlantıları söz konusu.
Şu açıdan ben mutluyum. Bu bir emsal oldu.
Evet.
Şimdi dışarıda kalanlar, vergi kaçıranlar. Çünkü bazıları şey diyorlar. Ne yaptık yani, adam mı öldürdü, terörist mi falan filan. Bu vergi kaçırmak aslında devlete verilen en büyük zarar bence.
Aynen öyle.
Amerika'ya bakıyorsunuz en büyük iki suçtan bir tanesi.
Tabii ki yani.
İşte Al Capone yakalandığında ondan yakalanmıştı. Yani demeye çalıştım, böyle bir durum söz konusuyken insanların yok işte vergi kaçırmak o kadar büyük bir suç mu diye düşünmesinin önüne geçen bir emsal oldu aslında.
Aynen.
Bu şu anda vergi kaçıranlar da vergilerini ödemeye başladılar diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Bence de öyle. Bence de vergilerini ödesinler. Çünkü şu, ben çıktığım yayınlarda da söylediğim için söyleyeceğim bunu. Sonuçta devlet baktığımız zaman her çalışandan vergisini kesiyor. Yani sigortalı çalışan bütün böyle personelden devlet vergisini kesiyor. Yani ben vergi veriyorsam, siz vergi veriyorsanız onların da vergi vermesi gerekiyor. Devletin ayakta durması anlamında da vergi verilmesi çok önemli. Bunun çerçevesinde de baktığım zaman vergi kaçırmak dediğinde hepimizin hani cebinden hani para çalmış oluyorsun.
Vatandaşlıkta görevi.
Evet. Sonuçta o paranın hepsinde bizim de bir hakkımız var. Kimse o yüzden hani devletten vergi kaçıracağım, geleceğim ama burada son model arabalara bineceğim diyemez.
Peki basında basın özel hayatın ihlaliyle ilgili basında bununla ilgili neler söylersin? Yani çünkü şu an çok artık herkesin özel hayatı bir şekilde ortada ama basınla da bir şu an bir çekişme de var. Çünkü basından bir haberler yayınlıyor, ötekiler hayır diyor. Ne söylersin bu basın özgürlüğüyle ilgili?
Ya şunu söyleyebiliriz. Zaten basın özgürlüğü tabii ki var. Hani basın zaten özgür olması gerekiyor. Biz de hani bir takım iddiaları hani ortaya koyup o iddiaların araştırılmasını, bir suç unsuru varsa onları da ekrana getirmek ya da kamuoyunu bilgilendirmek anlamında bunların yapılması gerekiyor. Ama tabii ki şey de vardır. Hani özel hayat çerçevesi de zaten basın özgürlüğüne de sınırlandırılmış durumdadır. Yani özel hayat dediğimiz hani neresidir? Hani evin içi ve mahrem olan alanlar ve bir de asparagas dediğimiz yani yalan haber olmadığı müddetçe hani bir temeli varsa, belgesi varsa bunlar paylaşılabilir. Ama dediğimiz gibi o kırmızı çizgileri de aşmadan yapılması gerekiyor.
Ya benim o konuda bir röportajım vardı, şimdi onu da koyarlar.
Etik kurallar çerçevesinde.
Bu arada ben ünlülerle çok çalışıyorum. Hep çekiyoruz. Sizden çekiyor. Yani sizden derken işte sizi kastediyorum.
Anladım.
Diyorum, bakıyorum hani yani gerçekten bir şeyin olmadığını ben biliyorum.
Meslektaşlarımızdan diyorum.
Mesela bir tane ünlü müvekkilim vardı. Diyor ki işte lahmacun yiyen personelini işten kovdu diyor. Biz o haberi gördüğümüzde o an lahmacun yiyoruz. Şimdi bunlarla ilgili başvuru yaptığımızda da bazen şeyle karşılaşıyoruz. Yani Yargıtay kararlarında da bu AİHM'in basın özgürlüğüne çok atıfta bulunuyor. Aynı zamanda da şey de yapıyor. Diyor ki hani ünlüyse diyor biraz daha fazla eleştiri açık olması gerekiyor diyor. Ama orada da pusuya dayanıyor çok. Yani pusu olursa olmaz gibilerinden bir şey.
Doğru.
Bunlarla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi şöyle pusu dediği noktası hani sanki ünlülere ya da atıyorum yani haber yapacak kişiyi tuzağa düşürmekten hani bahsediliyor. Bunlar olmaması gereken şeylerdir. Çünkü biz olanı aktarırız. Yani bir şeyin olması için aracı olamayız. Yani medya ve basın açısından söylüyorum. Ancak ve ancak olan bir şeyi aktarması gerekir. Kendisi kurgulayamaz. Kurgulamak zaten bizim baktığım zaman hani gazeteciler cemiyetinin de karşı çıktığı basın yayın ilkelerine de ters olan bir durum. O yüzden ama varsa hani bir olayın kendisi, olayın kendisini aktarabilir. Onu tabii aktarırken de bazen işte bakıyoruz özellikle magazin medyası bazen de süslüyorlar, öyle söyleyelim. Eğer gerçekliği varsa kanunlar az önce sizin dediğiniz gibi evet medya diyor bazen diyor Bu diyor tanınmış kişilerle ilgili haberler yaparken hafif diyor. Hani bir tık diyor hani abartıya kaçabilir de buna
Özel hayatına biraz daha fazla müdahale edebilir gibi.
evet ona mesela izin veriyor. Ama diyorum ya bunların hiçbiri kurgu olamaz. Yani kurgulara hani biz de karşıyız. Kurgu olmadan eğer kendi doğru bir olaysa doğru olayı ben de her zaman için haberleştirilmesi taraftarıyım. Ama kurguya kesinlikle karşıyım.
Biz de tabii önümüze konular geldiğinde, konuklarımız geldiğinde sorarken de mutlaka var olan bir şeyi sormaya özen gösteriyoruz.
Kesinlikle.
Çünkü nihayetinde bizler de bilir kişi değiliz. En fazla öngörebiliriz. Sen diyorsun ki şimdi bize yakın zamanda daha daha önemli şeyler olacak hepimizin.
Bu tarz güzellik merkezlerine yönelik bu soruşturmalar önümüzdeki dönemde de devam edecek.
Çünkü yönetmenim söylüyor, son dakikalar bitti.
Ve tamam bitireceğiz. Biz bir süre daha güzellik merkezlerini konuşuyor olacağız diyelim.
Emrullah çok teşekkür ediyoruz.
Vallahi çok sorumuz da vardı ama o kadar güzel aktı ki.
Çok da daha var ama tabii süre de yetmiyor. <laughs> Bugün programın yavaş yavaş sonuna geldik. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
İyi yayınlar dilerim.